Gücüm yok ya Rabbim, takat kalmadı. Açtım ellerimi yalvarıyorum. Ağam da paşam da dedim olmadı. Gelene gidene yol veriyorum. Yükledim dünyayı gençlik yaşıma. Ne dertler ne işler geldi başıma. Eller zehir kata dursun aşıma. Üstelik ben hala bal veriyorum. Paçavra edince kalbin sahibi, aşkı kuyu olmuş görünmez dibi. Ateşine aşık pervane gibi yavaş yavaş yakıp hal veriyorum. Onurum elifti, gururum mimdi. Gururu mim yapan neydi kimdi? Çaldım kör nefsimi yerlere şimdi, yemeği unutsun yal veriyorum. Kara bahtım ne durdu ne yoruldu. Bahtsızlık ezelden bana vuruldu. Meyveyle dolu dalım kırıldı. Kara kışta yeni dal veriyorum. Bilerek almadım bir kalpten ahı. Severim insanı bilmem eyvahı. Dost bildiğim bana doğru silahı, kurşumu döşüme gül veriyorum. Uzatma feryadı bitir satırı, yaradandan yaratılan hatırı, sevgi yüklü olan gönül katırı, aşk adı altında mal veriyorum.